Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün e, yeni bir seriye başlıyoruz. Slime Rancher. Şöyle hemen oyunumuza geçelim. Keseyim burayı. Şimdi oyunu zerre kadar bilmiyorum. Tabi W A S D'yi biliyoruz canım. O her oyunda var. Yani dalga geçmeyin hani şu şöyle yapıyordu, bu böyle yapılıyordu diye. Space zıplıyor, sol shift koşuyor, tamam. Sağla, sağ tıkla içimize çekiyor şöyle. Tamam. Solla da atıyor. Tamam, bunlar güzel. Hmm. Bu da tamam. Şimdi diyor ki şuraya atıyoruz. Besleyelim şöyle, verelim bir tane. Bakın. Ne diyor şimdi? Ee, ha yedirin diyor, tamam. Şunu çekeyim. Mesela bu şey gibi düşün. Ee, kuyumcuda mesela altın bozdurursunuz. Burada da mesela bu plort diye geçen şeyleri şuraya atarak para kazanıyorsunuz. Mesela atayım. Bak kaç para? on iki lira yükselmiş. Bak şu pembe en baştaki. Dur, yanlış. Bakın on iki lira geldi bize. Şu. Bir sürü slime var. Hepsini görmeyi hedefliyorum. Ee, şimdi ne diyor bu? Bunu yapmazsak olmuyor sanırım. Havuç havuç. Havuç bulalım hemen. Bunları besleyelim de görevleri bitirelim en azından. Buna verdik zaten, bu vermiyor. Gidip bozduralım, para önemli. Tamam, bunu da yaptık. Evet, başka? Eğer görev vermezse direkt gireceğim de o yüzden. Tamam, bu görev değil sanırım. Tamam. Şimdi gidelim şurayı bir dolduralım. Ondan sonra bunları besleyelim, bir paramızı kazanalım ya. Oo, enerji diye bir şey de varmış. Hızlı koşunca gidiyor yani. Oo, burada bir sürü var. Gel babana gel. Bu ne ya? Vay, davuk çıktı. Topla şunları da yemek olsun. Gelin bakayım siz. Gel gel gel. Heh. Şurada bir tane kalmış. Sen nereye? Bu, bunlar da yemek herhalde ya. Pogo fruit. Oo, havuçlar bak bol burada. Tamam, şimdi bunları koyalım bakayım.
Yanlış yanlış. Oyuna daha alışamadım, kusura bakmayın. Tavuk yiyorsunuz mu? Vay. Uf, gömdü bildiğin. Şimdi şunları ne geldi? Bir posta. Neyse boşver. Şöyle atalım. Yiyen yesin bakayım. Yiyen yok mu bunu? Ye. Bunu zorla yiyeceksiniz hadi. Lan. Nimeti fırlatıyorlar ya Allah. Yemeyin lan. Sen niye geliyorsun? Tamam. Şimdi şunu da aradan alabilirsem. Sen git. Sen git. Heh. Aa, geliyordu vallahi. Şimdi satalım bakalım paramız ne kadar olacak. Bu arada parayla nereden bir şey alıyoruz? Parayı nerede harcıyoruz? Onu da bulacağız. Evet, dört yüz yirmi dört liramız oldu. Şimdi bu ne? Mesela bir bakalım. E. Hmm. Burası bilgilendirici gibi yer galiba. Aynen. Oo, daha bir sürü şey var ya. Tamam. Paramızı nerede harcıyoruz? Böyle ona bakalım. Burada bir şey var. Water tank. Su. Jetpack. Oo, uçabiliyoruz. Canı arttırıyor. Hızımızı, kapasitemizi arttırıyor. Yani yüz can var mesela, iki yüz yapıyor. Bu da yüz enerjimiz var mesela, iki yüz yapıyor. Güzel. Tank booster. Ha, kapasite arttırıyormuş. Güzel. Ee, hangisini alsam şu an? Şu an bunlardan almayacağım. Bunlardan almayayım. Oo, sen nasıl kaçtın? Geri bakayım içeri. Bunlar nasıl kaçıyor? Şu ne? Dur bakayım. Ne oluyor? Hegivals. üç yüz elli. Bu ne ya? Plort kolektör. Aa, bu otomatik topluyor da paramız yok o kadar ya. Neyse gidelim bir keşif yapalım o zaman ya. Şurada bir tavuk var. Bakayım şunlara. Yerler belki. Oo, gömdü direkt. Tavuk oldum mu gömüyorlar ya. Başka bir şey oldum mu kaçıyorlar ama. Burası gene pembe ama pembe sevmiyorum artık ya. Bir sürü var zaten. Ne yapacağım pembeyi? Şimdi bakalım. Biraz yemek toplayalım ya.
Şurada da var havuç. Şurada da bu Pogo Fruit var. Evet. Şuradan gidiyoruz galiba. Buradan bir yol var. Aa, şuna bakalım bir. Dur. Canımız gitmiyor ya. İyiymiş o. Bu ne? Şu büyük pembe şey ne? Ne yapıyoruz buna? Alamıyoruz. Aa, yiyor bu. Ne zaman doyacak? Aa, doymuyor. Ulan bir tanesi gitti ama. Abi doymuyor. Havuç bitti. Neyse bunu sonra doyururuz artık. Ben yeni slime arıyorum da. Bir bakayım, bir bakıyorum öyle. Emoji koymuşlar burada. Böyle harita gibi bir şey ama. Neyse. Bakın şurada tavuk var. Tavukları hemen alayım da bunlar çünkü hep tavuk yiyor hep. Şu, aa, gri var şurada. Şunu al. Tebi slime. Bundan niye başka yok ya? Oo, Pogo Fruit. Ama envanter dolu be kardeşim. Sen git sen sen. Vallahi burada bolmuş ya. Bunlar da yiyorlar mı? Denemek lazım. İçindekiler doldu. Şöyle burada ee, nereden gidiyor? Şöyle şuradan gidebiliriz. Bu arada E T S iki ve My Summer Car'a devam ediyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun. Oo, griler. Gelin bakayım siz. Aa, maviler de var. Dur. Tavukları da toplayalım da. Seviyorlar çünkü. Şöyle bayağı bir toplayalım. Durun. E, çile-, çilek mi? E, tavukları atalım maalesef. Elveda. Şu almalıyım. Nereye gitti o? Nereye gitti o? Yapma be. Lan çilek çilek. Al ye.
Şu e, eve gideyim de bir şu mavilerle grileri koyayım bakayım. Ötekinler de acıkmıştır. Bir sürü pogo fruit var. yirmi tane. Ye ye bitmez. Şuradan geldik. O zaman şuradan da gidelim. Bu ne ya? Pembe bu. Ama mavi gibi böyle. Of, vuruyor bir de manyak. Ha, şurada yanda gösteriyor. Gri ile pembe birleşebiliyor mesela. Tamam. Bakayım, tavukmuş buradaki. Alayım mı acaba? Havuç bulursam havuç alayım ya. Havuçlar iyiydi. Bir sürü vardı da. O büyük pembeye yedirdik. Maalesef. Bu kim ya? Sen nasıl kaçtın? Şurada çıkanlar olmuş. Bakayım bakayım. Dur dur dur. Rahatsız etmeyeceğim, rahatsız etmeyeceğim. Tamam. Şimdi ee, buradan da Corral. Ha, bu slime'ları tuttuğumuz yer. Bu bahçe. Bu ne? Bu da tavuk mamuk herhalde. Silo. Onu da bilmiyorum. Bunu da bilmiyorum. Bu ikisi şey ya, böyle başka bir slime sanırım. Neyse biz şundan yapalım da. Bunları mı atsam tebileri mi? Şimdi bunları nasıl birleştireceğiz acaba? Şurada bu ne? Rostro. Dur bakayım, siz yiyorsunuz. Bunlar etçil değil. Pembeleri verelim. Onlar hemen yer. Oo, bunlar vuruyor. Of, gördünüz mü? üç kişi üç kişi sömürdü. Tavuğu da alın bari. Al ye. Ee, bunlar nasıl birleşiyor ki acaba ya? Dur bakayım, şu şunları verelim mi? Bunların verelim, bunlarınkini mi ona verelim? Dur bir dakika, böyle mi birleşiyorsunuz siz? Gel buraya, gel buraya, gel. Vurma ama, sakin ol, dur. Al bakayım. Oo gitti.
Tamam. Gir bakayım sen içeri. Hadi birleşin. Şuraya mavi bir şey düşmüş sanki. Aha. Vallahi birleşti. Şu, öyle birleştiriyormuşuz. Hemen içeri atalım. Bunlar da bunlar çok şey oldu ya. Agresif oldu, hemen saldırıyorlar. Tamam gel. Al birleşin. Yer kaplamasınlar bari. Şu tebileri koyalım şuraya. Bak gene birleştiler. Oo. Sen nereye kardeş? Ya bunları yükseltmek lazım ya. Bunlar kaçıyor. Allah kaçıyor bunlar. Paramız da yok. Şöyle bir bakalım. üç yüz elli istiyor. Hemen doyuralım şunları. Bakalım hangileri. Ya içeri girmeye de korkuyorum, vuruyorlar. Tamam sakin ol, sakin. Sakin. Ben içeri giremem ki. Oo bak bak bak. <gasps> Eyvah. Eyvah. Seni bir tane daha kaçan var sanki. İki tane. Ya bunlar büyüyünce fazlalık oldu da ondan. Şunları da yolla. Of of hepsi kaçmış. Of of. Ya bunlar kaçıyor ya. Nasıl yapacağız? Bunların şeylerini toplamam lazım hemen. Bir tane şey vardı. Plort kolektör. Onu yaptırsam kendi otomatik topluyor acaba. Ne yapıyor? Şöyle bakalım. Tamam yemeyin yeter. Sen de gel şöyle. Başka dışarı uçuyor da. Gel buraya. Slime'ı da çek. Sen de gel. Gir içeri. Bakalım. Of ya. Bu da mı kaçmış? Ya hepsi kaçıyor bunların. Hemen şunları satıp para yapmam lazım. Bakalım pembeye ne olmuş? Hala yükselişte.
üç yüz elli. Şu hangisi? Pembeye mi yapsam? Bak bunlar daha çok kaçıyor. Şunlara yapayım bence yükseltmeyi. Ver. Müzik box. Buna gerek yok ya bu. Müzik biz dinlemiyoruz, onlar mı dinleyecek? Kaçabiliyorlar mı? Biraz zorlaştı. Nasıl kaçtı ya? Dur daha dakika bir ya. Neyse. Gece olmuş. Bunlar bizden mi kaçtı? Neyse dursunlar orada da. Gece oldu, eve girip uyuyabiliyoruz mu acaba? Sleep diyor. Aynen uyuduk. Altı oldu ve kalktık ve neyse bunlar bir şey yazıyor da. Şimdi okuyamayacağım. Şimdi bakalım. Oo. Ya bunlar çok fazla ya. Bu ne, birisi üzgün mü? Ne oldu sana? Acıktı mı, ne yaptı bu? Allah acıkmış. Benim burayı da yükseltmem gerekiyor ya. Oo, bunlar desen bunlar sebze de mi yemiyor? Et yemiyor, sebze yemiyor. Ne yiyor bunlar? Dur dur tamam git. Git. Ulan keşke pembeleri yükseltseydim ya. Şunları pembeleri verelim. İşte bunların da vurmasını hiç sevmiyorum. Al işte. Şimdi bunu içeri nasıl sokacağız? Heh, girdi tamam. Hemen gidip yemek bulmam lazım. Hayır. Hayır. Tamam. Şunları bir satayım da. Aa, pembe düşmüş ama rock yükselmiş. Neyse yüz elli altı. Şu pembelerininkini yükseltmem lazım. Gideyim bir sürü yemek bulmam lazım. Lan sen nereye geliyorsun? Gel. Ben seni burada istemiyordum. Sen niye geldin? Havuç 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 havuç. O pembeye yedirdik bütün havuçları. Bunlar da daha büyüyor. Bakalım pembe. Pembe slime'lar da bir sürü. Doğaya salalım şunları. Ah, şurada bir tane meyve var. Meyveyi de pembeler yiyor. Bu e, tebiler ne yiyor ya? Bir türlü çözemedim. Havuçlar büyümüş mü? Gelmiyor. Şu blokları toplayalım da. Fakırız. Oo, güzel. Tarla vardı sanırım, tarla yapma. Bir tane havuç tarlası falan yapalım. Oo, gel buraya.
Bak şurada da şeyler var. Of, şeyin üstüne düştü. Sen git. Bunları hiç sevmedim ya, şu birleştirdiklerimizi. Kutu var burada, bakalım. Tavuk çıkıyor. Şu o burası güzel. Sen git. Yemek var mı? Yemek. Yemek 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 yemek. Aa, pembeler dolmuş ya. Şurada bir şey var, tavuk. Neyse gidelim bari pembeleri besleyelim ya. Lan buraya daha zıplayamıyoruz. Evimize gidelim hemen, şunları besleyelim. Videonun süresi uzuyor yoksa. Ya hayır ya. Şu mouse'a yanlışlıkla. Bunun tarlasını yapabilir miyiz acaba ya? Ama para yok. Aa, zıplıyorlar. Ya ben bunları nasıl toplayayım şimdi ya? Bak. Pembeler dolu. Neyse atayım şu pembeleri, geliyorum. Pembeler düşmüş zaten. üç yüz elli olursa oldu, tamam. dört yüz on dört lira. Şunlara hemen bir şey yapalım ya. Higwalls. Bir de şundan. Oo, bu beş yüz lira pahalı. İçeri girmeden sen bir git ya. Tamam, burası da başka. Tavukmuş. Ben de griler kaçtı sandım. Yemediler onu zaten. Mavi kaldı yine. Birleşince ikisininki de çıkıyor bu arada. Şurada içeride var, alabilir miyim? Hayır. Kaçmayın sakın. Tamam, al. beş yüz lira yapmaz sanırım bunlar ya.
üç yüz. üç yüz kağıt da yeter. Arkadaşlar bu videomuz böyle olsun. İlk serimiz bu. Devamını getireceğim. Ee, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. İyi günler.